Herkese merhaba. Bu videoda Monster Abra A5 V15.10 mu yoksa V16.6.6 mı alınmalı, bundan bahsedeceğim. Bu video tam bir karşılaştırma videosu olmayacak ama tabii ki bilgisayarların özelliklerini karşılaştıracağım. Ancak bununla ilgili bir puanlama yapmayacağım. Ayrıca sağ üstteki yazıya ya da videonun açıklamalar kısmındaki linkleri tıklayarak bu iki bilgisayarın da incelemesini yaptığım videolara gidebilirsiniz. Gelin fazla vakit kaybetmeden videoya geçelim ama ondan önce bana destek olmayı lütfen unutmayın. Tek yapmanız gereken abone olmak. Aşağıdan kolayca abone olup bana destek olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum ve videoya geçiyorum. İlk olarak bilgisayarların özellikleri ve fiyatları ekranda gördüğünüz gibi. Aralarındaki farklar yalnızca işlemci ve depolama alanı. Bu iki bakımdan söyleyeceklerim var. Videoyu sonuna kadar izlemek yararınıza olacaktır. Öncelikle işlemci hakkında şunları söyleyebilirim. Aslında görüldüğü gibi çok bir şey söylemeye gerek yok. Intel i5 10500H işlemci 10300H'tan bile daha iyi olduğu gibi 10200H işlemciden de doğal olarak daha iyi. Aralarındaki farklar ise şu anda ekranda gördüğünüz gibi. Depolama alanı olarak ise iki türlü bir değerlendirme var. Videonun başında gördüğünüz gibi V16'da 500 GB varken V15'te 256 GB SSD var. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim. 256 GB SSD hiç yeterli bir alan değil. Eğer siz GTA 5 tarzı ve bunun yanında da CSGO ve Valorant tarzı oyunlar indirecekseniz kesinlikle depolama alanı kıtlığı çekersiniz. Bu bakımdan V16 elbette daha avantajlı. Ancak SSD'lerin okuma ve yazma hızı bakımından V15'in 256 GB'lık SSD'si daha hızlı. Aradaki bu fark fazla değil evet ama yine de daha hızlı. Bu yüzden şöyle düşünmenizi istiyorum. Tekrar tekrar söylüyorum ama bildiğiniz gibi V16'da 10200H işlemci varken V15'te 10500H işlemci var. Diyelim ki V16 modelini aldınız ve 500 GB SSD'niz var. İleride elinize para geçtiğinde herhangi bir işlemci değişim yapamazsınız. Yani işlemciniz hep aynı kalır. Sırf 250 GB daha fazla alanı sahip olmak için 10500H işlemciden vazgeçmek zorunda kalırsınız. Ki zaten dediğim gibi V15 modelinin okuma ve yazma hızı V16'ya göre daha iyi. Bu yüzden eğer ki V15 modelini alırsanız hep 10500H işlemciye sahip olur ve ileride elinize para geçtiğinde SSD yükseltmesi yaparak depolama alanınızı ve bilgisayarın okuma ve yazma hızını arttırabilirsiniz. Ve böyle bir durumda daha hızlı okuma ve yazma değerine sahip SSD'ye ve V16 modeline nazaran daha güçlü bir işlemciye sahip olmuş olursunuz. Yani aslında burada belirleyici unsur az bir miktar SSD'lerin okuma ve yazma hızı, büyük ölçüde de bilgisayarların işlemcileri oluyor. Zaten diğer özellikler bakımından aynılar. O yüzden teknik özellikler hakkında fazla konuşmaya gerek yok. Bir diğer konu ise internetle ilgili.
V15 modelinde Wi-Fi 6 özelliği bulunurken V16'da böyle bir özellik yok. Bu Wi-Fi 6 özelliği nedir ve ne işe yarıyor derseniz, Wi-Fi 6 yeni nesil gelişmiş bir ağ standartıdır. Wi-Fi 5 veya benzeri standartlarına kıyasla Wi-Fi 6 tam %40 daha fazla veri hızı vaat ediyor. Yani kısaca daha yüksek verimlilik sağlıyor. Eğer Wi-Fi ile bağlanıyorsanız bilgisayarınız internete daha iyi çeker. Bu bakımdan V15 yine avantajlı. Bir diğer şey ise oyun modu tuşu. V16 modelinde şu anda ekranda gördüğünüz gibi klavyenin üstünde hızlı bir şekilde oyun modunu alma tuşu yokken V15'in klavyesinde böyle bir tuş mevcut. Yani siz hiç uğraşmayıp Monster Kontrol Merkezi'ne girmeden bu tuşa basarak bilgisayarı istediğiniz zaman oyun moduna alıp ofis moduna çevirebiliyorsunuz. Bu tuş çok büyük bir avantaj mı? Tabii ki hayır. Ama olması da elbette bir artı. Teknik özelliklerden ayrı olarak bir diğer önemli fark ise bataryaları. V16 modelinde çıkarılabilir bir batarya varken V15 modelinde gömülü batarya bulunuyor. Bu şu bakımdan önemli. Bilgisayarın başına herhangi bir şey geldiğinde, mesela su döküldüğünde vesaire, bataryayı hızlı bir şekilde çıkarmak bilgisayar için çok daha yararlı oluyor. Ancak gömülü bataryada böyle bir sorun yaşandığında batarya büyük zararlar görebiliyor. Bu konu sizin için ne kadar önemli? Tabii ki size kalmış. Ama çıkarılabilir bataryanın bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Yanılıyor da olabilirim. Bu konuda ve hatta birçok konuda bildiklerinizi yorumlara yazarsanız fikir alışverişi yapabiliriz. Videolarımda anlattığım çoğu şeyi saçma bulanlar olabiliyor. Bu çok doğal bir şey. Zaten videolarımda teknik bilgiler harici kendi fikirlerimden bahsediyorum. Bunlar size yanlış da gelebilir, doğru da. Bu yüzden önemli olan fikirlerimizi doğru şekilde belirterek en doğru şeye ulaşmak. Ve bana göre bu videonun özeti olarak alınması en mantıklı bilgisayar V15.10 olacaktır. Videoyu beğendiyseniz lütfen abone ola tıklayarak abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.